Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Çok önemli müjdeli bir haberi duyurmak üzere karşınızdayız değerli izleyicilerimiz. Bakan Yanık açıkladı. Bugün hesaplarda olacak değerli izleyicilerimiz. Tekrar ediyorum. Bakan Yanık açıkladı. Bugün hesaplarda olacak. Son dakika haberine göre Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, ihtiyaç sahibi ailelerin çocukları için her ay yapılan sosyal ve ekonomik destek ödemelerinin başladığını duyurdu. Değerli izleyicilerimiz, Bakan Yanık ihtiyaç sahibi ailelerimizin çocukları için 170 milyon TL ödeme yapıyoruz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, ihtiyaç sahibi ailelerin çocukları için her ay yapılan sosyal ve ekonomik destek ödemelerinin başladığını belirterek Eylül ayı için 170 milyon TL SET yani sosyal eğitim desteği ödemesi yapacağız dedi. Bakan Yanık Eylül ayı SET ödemelerine ilişkin yazılı açıklamasında çocukların öncelikle ailelerinin yanında desteklenmesini hedeflediklerini kaydetti. Yanık her bir çocuk için ortalama 1259 TL destek verildiğini belirterek Bakan Yanık SET yardımının bugün hesaplara yatırılmaya başlandığını söyledi. Yani değerli izleyicilerimiz 9 Eylül itibariyle hesaplara yatmaya başladığını söyledi ve 15 Eylül'e kadar tamamlanacağını belirterek şunları söyledi. Çocuklarımızın sağlıklı gelişimleri için aile bütünlüğüne önem veriyoruz. Hedefimiz ekonomik nedenlerden dolayı çocuklarımızın ailelerinden uzakta büyümelerine önüne geçmek ve ihtiyaçlarının karşılanarak aileleriyle bir arada yetişmelerini sağlamaktır. Bu doğrultuda ihtiyaç sahibi ailelerimize SET yani sosyal eğitim desteği hizmeti sunuyoruz. SET her ay ailelerimizin hesaplarına düzenli yatırılıyor dedi. Değerli izleyicilerimiz, böyle önemli bilgi ve haberlere anında haberdar olabilme adına kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız ki anında böyle önemli haberler cep telefonunuza bildirim olarak gelsin. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basınız. Teşekkür ediyoruz. Hoşçakalınız. Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Çok önemli müjdeli bir haberi duyurmak üzere karşınızdayız değerli izleyicilerimiz. Bakan Pakdemirli açıkladı. Bugün hesaplara yatırılacak. Tekrar ediyorum değerli izleyicilerimiz, önemli bir haber. Bakan Pakdemirli açıkladı. Bugün yani 9 Eylül tarihinde hesaplara yatırılacak. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli fındık üreticilerine hesaplarına fındık alım bedellerinin bugün yani 9 Eylül itibariyle hesaplara yatırılacağını duyurdu.
Değerli izleyicilerimiz, Bakan Pakdemirli şöyle dedi. Fındık üreticilerimize ilk ödemeyi yapıyoruz. Toprak Mahsulleri Ofisimizin fındık alım kampanyasının ilk 8 gününde fındık teslim eden 2507 üreticimizin hesaplarına fındık alım bedeli olarak toplam 75 milyon TL'yi bugün yatırıyoruz dedi değerli izleyicilerimiz. Böyle önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olur, bildirim zilini de açarsanız memnun oluruz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp linkini arkadaşlarınızla paylaşırsanız memnun oluruz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşçakalınız. Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, üreticilere yönelik yapılan ödemelere ilişkin son durumu paylaştı. Bakan Pakdemirli yaptığı sosyal medya paylaşımında 43 ilde kuraklıktan zarar gören 14.213 üreticiye 214 milyon lira hasar ödemesi yapıldığını duyurdu. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, Tarım Sigortaları Havuz İşletmeleri AŞ Tarsim tarafından 43 ilde kuraklıktan zarar gören 14.213 üreticiye 214 milyon lira hasar ödemesi yapıldığını duyurdu. Pakdemirli Twitter hesabındaki paylaşımında kuraklıktan zarar gören üreticilere yapılan ödemelere ilişkin bilgi verdi değerli izleyicilerimiz. Pakdemirli, kuraklıkla mücadelede üreticilerimizin yanındayız. Yanında olmaya devam edeceğiz. 43 ilde kuraklıktan zarar gören 14.213 üreticimize dekar başına 400 liraya kadar toplam 214 milyon lira hasar ödemesi Tarsim tarafından gerçekleştirildi ifadelerini kullandığı değerli izleyicilerimiz. Böyle önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olur, bildirim zilini açarsanız memnun oluruz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve linkini paylaşmayı unutmayınız. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ederiz. Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Çok önemli müjdeli bir haberi duyurmak üzere karşınızdayız değerli izleyicilerimiz. Bakan Pakdemirli açıkladı. Bugün hesaplara yatırılacak. Tekrar ediyorum değerli izleyicilerimiz, önemli bir haber. Bakan Pakdemirli açıkladı. Bugün yani 9 Eylül tarihinde hesaplara yatırılacak. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli fındık üreticilerine hesaplarına fındık alım bedellerinin bugün yani 9 Eylül itibariyle hesaplara yatırılacağını duyurdu.
Değerli izleyicilerimiz, Bakan Pakdemirli şöyle dedi. Fındık üreticilerimize ilk ödemeyi yapıyoruz. Toprak Mahsulleri Ofisimizin fındık alım kampanyasının ilk 8 gününde fındık teslim eden 2507 üreticimizin hesaplarına fındık alım bedeli olarak toplam 75 milyon TL'yi bugün yatırıyoruz dedi değerli izleyicilerimiz. Böyle önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olur, bildirim zilini de açarsanız memnun oluruz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp linkini arkadaşlarınızla paylaşırsanız memnun oluruz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşçakalınız. Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, üreticilere yönelik yapılan ödemelere ilişkin son durumu paylaştı. Bakan Pakdemirli yaptığı sosyal medya paylaşımında 43 ilde kuraklıktan zarar gören 14.213 üreticiye 214 milyon lira hasar ödemesi yapıldığını duyurdu. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, Tarım Sigortaları Havuz İşletmeleri AŞ Tarsim tarafından 43 ilde kuraklıktan zarar gören 14.213 üreticiye 214 milyon lira hasar ödemesi yapıldığını duyurdu. Pakdemirli Twitter hesabındaki paylaşımında kuraklıktan zarar gören üreticilere yapılan ödemelere ilişkin bilgi verdi değerli izleyicilerimiz. Pakdemirli, kuraklıkla mücadelede üreticilerimizin yanındayız. Yanında olmaya devam edeceğiz. 43 ilde kuraklıktan zarar gören 14.213 üreticimize dekar başına 400 liraya kadar toplam 214 milyon lira hasar ödemesi Tarsim tarafından gerçekleştirildi ifadelerini kullandığı değerli izleyicilerimiz. Böyle önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olur, bildirim zilini açarsanız memnun oluruz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve linkini paylaşmayı unutmayınız. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ederiz. Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Çok önemli müjdeli bir haberi duyurmak üzere karşınızdayız değerli izleyicilerimiz. Bakan Yanık açıkladı. Bugün hesaplarda olacak değerli izleyicilerimiz. Tekrar ediyorum. Bakan Yanık açıkladı. Bugün hesaplarda olacak. Son dakika haberine göre Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, ihtiyaç sahibi ailelerin çocukları için her ay yapılan sosyal ve ekonomik destek ödemelerinin başladığını duyurdu.
Değerli izleyicilerimiz, Bakan Yanık ihtiyaç sahibi ailelerimizin çocukları için 170 milyon TL ödeme yapıyoruz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, ihtiyaç sahibi ailelerin çocukları için her ay yapılan sosyal ve ekonomik destek ödemelerinin başladığını belirterek Eylül ayı için 170 milyon TL SET yani sosyal eğitim desteği ödemesi yapacağız dedi. Bakan Yanık Eylül ayı SET ödemelerine ilişkin yazılı açıklamasında çocukların öncelikle ailelerinin yanında desteklenmesini hedeflediklerini kaydetti. Yanık her bir çocuk için ortalama 1259 TL destek verildiğini belirterek Bakan Yanık SET yardımının bugün hesaplara yatırılmaya başlandığını söyledi. Yani değerli izleyicilerimiz 9 Eylül itibariyle hesaplara yatmaya başladığını söyledi ve 15 Eylül'e kadar tamamlanacağını belirterek şunları söyledi. Çocuklarımızın sağlıklı gelişimleri için aile bütünlüğüne önem veriyoruz. Hedefimiz ekonomik nedenlerden dolayı çocuklarımızın ailelerinden uzakta büyümelerine önüne geçmek ve ihtiyaçlarının karşılanarak aileleriyle bir arada yetişmelerini sağlamaktır. Bu doğrultuda ihtiyaç sahibi ailelerimize SET yani sosyal eğitim desteği hizmeti sunuyoruz. SET her ay ailelerimizin hesaplarına düzenli yatırılıyor dedi. Değerli izleyicilerimiz, böyle önemli bilgi ve haberlere anında haberdar olabilme adına kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız ki anında böyle önemli haberler cep telefonunuza bildirim olarak gelsin. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basınız. Teşekkür ediyoruz. Hoşçakalınız. Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, üreticilere yönelik yapılan ödemelere ilişkin son durumu paylaştı. Bakan Pakdemirli yaptığı sosyal medya paylaşımında 43 ilde kuraklıktan zarar gören 14.213 üreticiye 214 milyon lira hasar ödemesi yapıldığını duyurdu. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, Tarım Sigortaları Havuz İşletmeleri AŞ Tarsim tarafından 43 ilde kuraklıktan zarar gören 14.213 üreticiye 214 milyon lira hasar ödemesi yapıldığını duyurdu. Pakdemirli Twitter hesabındaki paylaşımında kuraklıktan zarar gören üreticilere yapılan ödemelere ilişkin bilgi verdi değerli izleyicilerimiz. Pakdemirli, kuraklıkla mücadelede üreticilerimizin yanındayız. Yanında olmaya devam edeceğiz. 43 ilde kuraklıktan zarar gören 14.213 üreticimize dekar başına 400 liraya kadar toplam 214 milyon lira hasar ödemesi Tarsim tarafından gerçekleştirildi ifadelerini kullandığı değerli izleyicilerimiz.
Böyle önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olur, bildirim zilini açarsanız memnun oluruz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve linkini paylaşmayı unutmayınız. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ederiz. Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Çok önemli müjdeli bir haberi duyurmak üzere karşınızdayız değerli izleyicilerimiz. Bakan Pakdemirli açıkladı. Bugün hesaplara yatırılacak. Tekrar ediyorum değerli izleyicilerimiz, önemli bir haber. Bakan Pakdemirli açıkladı. Bugün yani 9 Eylül tarihinde hesaplara yatırılacak. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli fındık üreticilerine hesaplarına fındık alım bedellerinin bugün yani 9 Eylül itibariyle hesaplara yatırılacağını duyurdu. Değerli izleyicilerimiz, Bakan Pakdemirli şöyle dedi. Fındık üreticilerimize ilk ödemeyi yapıyoruz. Toprak Mahsulleri Ofisimizin fındık alım kampanyasının ilk 8 gününde fındık teslim eden 2507 üreticimizin hesaplarına fındık alım bedeli olarak toplam 75 milyon TL'yi bugün yatırıyoruz dedi değerli izleyicilerimiz. Böyle önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olur, bildirim zilini de açarsanız memnun oluruz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp linkini arkadaşlarınızla paylaşırsanız memnun oluruz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşçakalınız. Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Çok önemli müjdeli bir haberi duyurmak üzere karşınızdayız değerli izleyicilerimiz. Bakan Yanık açıkladı. Bugün hesaplarda olacak değerli izleyicilerimiz. Tekrar ediyorum. Bakan Yanık açıkladı. Bugün hesaplarda olacak. Son dakika haberine göre Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, ihtiyaç sahibi ailelerin çocukları için her ay yapılan sosyal ve ekonomik destek ödemelerinin başladığını duyurdu. Değerli izleyicilerimiz, Bakan Yanık ihtiyaç sahibi ailelerimizin çocukları için 170 milyon TL ödeme yapıyoruz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, ihtiyaç sahibi ailelerin çocukları için her ay yapılan sosyal ve ekonomik destek ödemelerinin başladığını belirterek Eylül ayı için 170 milyon TL SET yani sosyal eğitim desteği ödemesi yapacağız dedi. Bakan Yanık Eylül ayı SET ödemelerine ilişkin yazılı açıklamasında çocukların öncelikle ailelerinin yanında desteklenmesini hedeflediklerini kaydetti. Yanık her bir çocuk için ortalama 1259 TL destek verildiğini belirterek Bakan Yanık SET yardımının bugün hesaplara yatırılmaya başlandığını söyledi. Yani değerli izleyicilerimiz 9 Eylül itibariyle hesaplara yatmaya başladığını söyledi.
ve 15 Eylül'e kadar tamamlanacağını belirterek şunları söyledi. Çocuklarımızın sağlıklı gelişimleri için aile bütünlüğüne önem veriyoruz. Hedefimiz ekonomik nedenlerden dolayı çocuklarımızın ailelerinden uzakta büyümelerine önüne geçmek ve ihtiyaçlarının karşılanarak aileleriyle bir arada yetişmelerini sağlamaktır. Bu doğrultuda ihtiyaç sahibi ailelerimize SET yani sosyal eğitim desteği hizmeti sunuyoruz. SET her ay ailelerimizin hesaplarına düzenli yatırılıyor dedi. Değerli izleyicilerimiz, böyle önemli bilgi ve haberlere anında haberdar olabilme adına kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız ki anında böyle önemli haberler cep telefonunuza bildirim olarak gelsin. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basınız. Teşekkür ediyoruz. Hoşçakalınız. Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Çok önemli müjdeli bir haberi duyurmak üzere karşınızdayız değerli izleyicilerimiz. Bakan Pakdemirli açıkladı. Bugün hesaplara yatırılacak. Tekrar ediyorum değerli izleyicilerimiz, önemli bir haber. Bakan Pakdemirli açıkladı. Bugün yani 9 Eylül tarihinde hesaplara yatırılacak. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli fındık üreticilerine hesaplarına fındık alım bedellerinin bugün yani 9 Eylül itibariyle hesaplara yatırılacağını duyurdu. Değerli izleyicilerimiz, Bakan Pakdemirli şöyle dedi. Fındık üreticilerimize ilk ödemeyi yapıyoruz. Toprak Mahsulleri Ofisimizin fındık alım kampanyasının ilk 8 gününde fındık teslim eden 2507 üreticimizin hesaplarına fındık alım bedeli olarak toplam 75 milyon TL'yi bugün yatırıyoruz dedi değerli izleyicilerimiz. Böyle önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olur, bildirim zilini de açarsanız memnun oluruz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp linkini arkadaşlarınızla paylaşırsanız memnun oluruz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşçakalınız. Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, üreticilere yönelik yapılan ödemelere ilişkin son durumu paylaştı. Bakan Pakdemirli yaptığı sosyal medya paylaşımında 43 ilde kuraklıktan zarar gören 14.213 üreticiye 214 milyon lira hasar ödemesi yapıldığını duyurdu. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, Tarım Sigortaları Havuz İşletmeleri AŞ Tarsim tarafından 43 ilde kuraklıktan zarar gören 14.213 üreticiye 214 milyon lira hasar ödemesi yapıldığını duyurdu.
Pakdemirli Twitter hesabındaki paylaşımında kuraklıktan zarar gören üreticilere yapılan ödemelere ilişkin bilgi verdi değerli izleyicilerimiz. Pakdemirli, kuraklıkla mücadelede üreticilerimizin yanındayız. Yanında olmaya devam edeceğiz. 43 ilde kuraklıktan zarar gören 14.213 üreticimize dekar başına 400 liraya kadar toplam 214 milyon lira hasar ödemesi Tarsim tarafından gerçekleştirildi ifadelerini kullandığı değerli izleyicilerimiz. Böyle önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olur, bildirim zilini açarsanız memnun oluruz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve linkini paylaşmayı unutmayınız. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ederiz. Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Çok önemli müjdeli bir haberi duyurmak üzere karşınızdayız değerli izleyicilerimiz. Bakan Yanık açıkladı. Bugün hesaplarda olacak değerli izleyicilerimiz. Tekrar ediyorum. Bakan Yanık açıkladı. Bugün hesaplarda olacak. Son dakika haberine göre Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, ihtiyaç sahibi ailelerin çocukları için her ay yapılan sosyal ve ekonomik destek ödemelerinin başladığını duyurdu. Değerli izleyicilerimiz, Bakan Yanık ihtiyaç sahibi ailelerimizin çocukları için 170 milyon TL ödeme yapıyoruz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, ihtiyaç sahibi ailelerin çocukları için her ay yapılan sosyal ve ekonomik destek ödemelerinin başladığını belirterek Eylül ayı için 170 milyon TL SET yani sosyal eğitim desteği ödemesi yapacağız dedi. Bakan Yanık Eylül ayı SET ödemelerine ilişkin yazılı açıklamasında çocukların öncelikle ailelerinin yanında desteklenmesini hedeflediklerini kaydetti. Yanık her bir çocuk için ortalama 1259 TL destek verildiğini belirterek Bakan Yanık SET yardımının bugün hesaplara yatırılmaya başlandığını söyledi. Yani değerli izleyicilerimiz 9 Eylül itibariyle hesaplara yatmaya başladığını söyledi ve 15 Eylül'e kadar tamamlanacağını belirterek şunları söyledi. Çocuklarımızın sağlıklı gelişimleri için aile bütünlüğüne önem veriyoruz. Hedefimiz ekonomik nedenlerden dolayı çocuklarımızın ailelerinden uzakta büyümelerine önüne geçmek ve ihtiyaçlarının karşılanarak aileleriyle bir arada yetişmelerini sağlamaktır. Bu doğrultuda ihtiyaç sahibi ailelerimize SET yani sosyal eğitim desteği hizmeti sunuyoruz. SET her ay ailelerimizin hesaplarına düzenli yatırılıyor dedi. Değerli izleyicilerimiz, böyle önemli bilgi ve haberlere anında haberdar olabilme adına kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız ki anında böyle önemli haberler cep telefonunuza bildirim olarak gelsin. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basınız. Teşekkür ediyoruz. Hoşçakalınız.
Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Çok önemli müjdeli bir haberi duyurmak üzere karşınızdayız değerli izleyicilerimiz. Bakan Yanık açıkladı. Bugün hesaplarda olacak değerli izleyicilerimiz. Tekrar ediyorum. Bakan Yanık açıkladı. Bugün hesaplarda olacak. Son dakika haberine göre Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, ihtiyaç sahibi ailelerin çocukları için her ay yapılan sosyal ve ekonomik destek ödemelerinin başladığını duyurdu. Değerli izleyicilerimiz, Bakan Yanık ihtiyaç sahibi ailelerimizin çocukları için 170 milyon TL ödeme yapıyoruz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, ihtiyaç sahibi ailelerin çocukları için her ay yapılan sosyal ve ekonomik destek ödemelerinin başladığını belirterek Eylül ayı için 170 milyon TL SET yani sosyal eğitim desteği ödemesi yapacağız dedi. Bakan Yanık Eylül ayı SET ödemelerine ilişkin yazılı açıklamasında çocukların öncelikle ailelerinin yanında desteklenmesini hedeflediklerini kaydetti. Yanık her bir çocuk için ortalama 1259 TL destek verildiğini belirterek Bakan Yanık SET yardımının bugün hesaplara yatırılmaya başlandığını söyledi. Yani değerli izleyicilerimiz 9 Eylül itibariyle hesaplara yatmaya başladığını söyledi ve 15 Eylül'e kadar tamamlanacağını belirterek şunları söyledi. Çocuklarımızın sağlıklı gelişimleri için aile bütünlüğüne önem veriyoruz. Hedefimiz ekonomik nedenlerden dolayı çocuklarımızın ailelerinden uzakta büyümelerine önüne geçmek ve ihtiyaçlarının karşılanarak aileleriyle bir arada yetişmelerini sağlamaktır. Bu doğrultuda ihtiyaç sahibi ailelerimize SET yani sosyal eğitim desteği hizmeti sunuyoruz. SET her ay ailelerimizin hesaplarına düzenli yatırılıyor dedi. Değerli izleyicilerimiz, böyle önemli bilgi ve haberlere anında haberdar olabilme adına kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız ki anında böyle önemli haberler cep telefonunuza bildirim olarak gelsin. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basınız. Teşekkür ediyoruz. Hoşçakalınız. Herkese selamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Çok önemli müjdeli bir haberi duyurmak üzere karşınızdayız değerli izleyicilerimiz. Bakan Pakdemirli açıkladı. Bugün hesaplara yatırılacak. Tekrar ediyorum değerli izleyicilerimiz, önemli bir haber. Bakan Pakdemirli açıkladı. Bugün yani 9 Eylül tarihinde hesaplara yatırılacak. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli fındık üreticilerine hesaplarına fındık alım bedellerinin bugün yani 9 Eylül itibariyle hesaplara yatırılacağını duyurdu.
Değerli izleyicilerimiz, Bakan Pakdemirli şöyle dedi. Fındık üreticilerimize ilk ödemeyi yapıyoruz. Toprak Mahsulleri Ofisimizin fındık alım kampanyasının ilk 8 gününde fındık teslim eden 2507 üreticimizin hesaplarına fındık alım bedeli olarak toplam 75 milyon TL'yi bugün yatırıyoruz dedi değerli izleyicilerimiz. Böyle önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olur, bildirim zilini de açarsanız memnun oluruz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp linkini arkadaşlarınızla paylaşırsanız memnun oluruz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşçakalınız.